Kamyonetin kendi ağırlığı değişmez. Buna A diyelim. Taşıyabileceği yük de yüklemeye göre değişecek burada. Şimdi yarısı ve çeyreği dediği için burada çeyreğine göre yapalım. Buna da 4B diyelim. Toplam taşıyabileceği yük 4B olsun. Yarısı yüklendiği zaman kamyonetin ağırlığı sabit artı bunun yarısı yani 2B diyoruz. X artı Y'ymiş. Çeyreği yüklendiğinde 4B'yi 4'e böldüğümüzde B olur. A yine sabit, B ilave ettiğimizde X eksi Y'dir. Taraf tarafa çıkartalım. A'lar gider, 2B'den B çıktı, B kaldı. X'ler gider, eksi eksi Y'den artı olur. 2Y çıkar burada. 2Y değerini burada B yerine yazarsak A artı 2Y eşittir X eksi Y olur. Diğer tarafa atarsak A'yı da buradan X eksi 3Y olarak buluruz. Kamyoneti komple doldurduğumuz zaman A artı 4B olacaktır. Kamyonetin ağırlığı artı yükün tamamı. A yerine X eksi 3Y yazalım. B yerine de 2Y artı 4 tane 2Y diyoruz. 8Y'den 3Y çıktı. 5Y olur. Artı X. Doğru cevabımız A seçeneğidir.